You look ugly bitch. The fuck.
Really?
Shut up bitch, the fuck. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuana Tezsay, the makeup artist, the bitch ass, the motherfucking Jesus fucking Christ, the makeup artist, the motherfucking guru in the Turkey bitch, the fuck. Yine bir cumartesi günü saat altıda sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bugün yanımda kardeşim var. Biliyorsunuz, tanıyorsunuzdur kardeşimi. Bir Quasimodo oldu. Dudaklı girl oldu. Güzel girl oldu. Bugün ne olacaksın? Hiçbir şey olacaksın çünkü sen hiçbir şeysin. Şimdi beni, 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 <laughs> beni makyaj yap.
Beni ne bırak. Beni beni.
Girl. Bana makyaj yapacak arkadaşımız. <laughs> Nasıl yapacağını hiç bilmiyorum çünkü hiçbir bilgi birikimi yok. Sıfır. Yani böyle mal gibi bakıyor makyaj malzemelerine. Sadece eyeliner sürür.
Hayır bak ben sana anlatayım ne yaptığını.
Heh.
Maske taktığımız için zaten dışarıdayken şuramız gözükmüyor yani. Ne gerek var hani bir şey yapmaya, bir şey sürmeye.
Hiç mi açmıyorsun?
Açıyorum bir yere oturduğunda açıyorsun ya, arkadaşlarımlayım yani ne gerek var? Hani bir, bir dışarı çıkarsın, akşam bir yere gidersin, o da yok.
E tamam. İyi de bir şey söyleyeceğim. Arkadaşların için süslenmiyorsun zaten. Yanındaki insanlar için süslenmezsin. Kendin için süslenirsin.
Gençlik ateşi.
<laughs> Ne diyorsun?
Ay ne bileyim ya, anlamadım ben de.
Yanıyorsun Fuat abi. Rujlar, göz makyajları kısmı kaşmaş. Burası da surat. İstediğinde başlayacaksın. Ben Yağmur'a asla ve asla işte Yağmur şimdi sıra bunda, bunu şununla sür demeyeceğim.
Ya desen sırayı söyle en azından.
Hayır. Kendin bileceksin. Fırçaları da koydum. Fırçaları da kendi kafasına göre kullanacak. Yani neye ne için kullanacağını hiç bilmiyorum. O da bilmiyor <laughs> işin komik tarafı. Şimdi başlayacak. Hiçbir şey söylemeyeceğim Yağmur. Şununla başla, şununla bitir falan. Hiçbir şey söylemiyorum. Şimdi ne sürmek istiyorsan onunla başla.
Primer yazıyor üstünde zaten.
Ne yazıyor?
Primer.
<laughs> Primer.
Hayır, primer yani biliyorum ne olduğunu, yani okunuşunu da.
<laughs> Tamam. Çok ani oldu. Niye söylemedin bana bunu yapacağını? Yardın Yağmur yani. Böyle salakça bir şey olabilir mi?
Bak şimdi bunu da. Niye böyle bu? Sanki bozulmuş gibi.
Bozulmuş da olabilir. <laughs> Aktı mı? <laughs>
Niye?
Yağmur salağı. Hadi.
<laughs> Bunda bir sıkıntı var gerçekten. Tamam enough ya.
Şöyle bir şey yapsam mesela.
Aptal ya. Neyse benim odam değil. Kendi odan sonuçta. Kendin temizleyeceksin. Sen niye kafanı oynatıyorsun peki?
Ay çok güzel kokuyor. Bak kokla.
Şey, marshmallow yeah.
Marshmallow. Zaten adı marshmallow. Aptal idiot bak. Marshmallow.
Çok sürmüş olduk ya galiba bu sefer.
Olsun olsun, nemi iyidir.
Arkadaşlar <laughs> size bir sır vereceğim.
Evet ver Yağmur.
Ufak tefek sırlar. Biz bunu ikinciye çekiyoruz şu an. <laughs> Ben bunda bir yere kadar geldim. Ablamın yüzünü falan yaptım. Bilmem ne. Aşırı komik bir video oluyordu. Ama meğer ses kayıt şeyinin şarjı bitmiş.
Evet biz full sessiz çekmişiz. Dördüncü dakikadan kırkıncı dakika.
Ama altımıza falan işledik yani çekerken.
Aynen böyle gözlerimiz yaşardı.
Maalesef böyle bir sıkıntı oldu. Yani şu an az buçuk ne sürdüğümü biliyor gibiyim. Ya bir öncekinde zaten uydurdum bir şeyler. Yine aynısını yapacağım. Yanlış olacak ama olsun yine de. Ay çok yağlısın. Bu da yağlı.
Enough, enough. Az sürüyorsun zaten, ziyan oluyor. Idiot, salak, bitch the fuck.
Ne bu markası? Muson.
Muson.
Muson rüzgarları.
<laughs>
<laughs> Coğrafya bilgisi.
Yağmur aşırı anlamsız ve alakasız. Salak ne, salak niye ses konuş? Yağmur sevgilin var mı?
Bir ön... Ne oldu?
Yağmur hiç köyde böyle abuk subuk şeyler yapıyor musunuz? Köyde böyle kendinizi korkutmak için.
Ege aşırı korkuyor.
<laughs> Ay Ege'yi düşünemiyorum.
O yüzden hiç öyle şeye karışmıyorum.
Bunda inanılmaz korkak. Şeyde odada böyle film izliyorlar, tamam mı? Laptop'tan gerizekalılar. Hmm. Odaya sadece ne yapıyorum arkadaşlar? Odaya sadece giriyorum. <laughs> Odaya girmemden korkuyor ikisi de.
Ya dön.
Nazik ol! Aa, ışığımız kapalı, ışığı aç.
<laughs> Tükürdü.
Işığımız.
Hangi ışık?
Odanın ışığı salak.
Üf, serin olmayı bana diyorsun ki yavaş.
<laughs> Şarkı söylesene bir.
Bakma. Happy for you. Know that I am good. Parmağım tükürük içinde şu an. Ya ama iğrençsin. Oh. Ya yapma. Tamam, enough. Acı, acıdı.
Evet. Evet, Yağmur ilk defa size ürün tanıtıyor arkadaşlar. Evet Yağmur, o ne? Yağmur yazıyı göstersene, bomboş yeri göster.
Unuttum ama. Kontür.
Yazıyı falan göster, idiot.
Kontür. Hadi bakalım, kolay gelsin. Bir acayip oyundur.
Yağmur gereksiz şarkılardan kaçın. <laughs> Yüzüme girdin yani. Ah, salak kan alınan yeri sıktın.
Yani üf, bu da ya.
Canım acıdı, salak mısın? Öyle bir soktu ki kadın iğneyi, sanki hıncı varmış gibi.
Ne yapıyorduk ya?
<laughs> Ya bu ne ama, bunun anlamı ne?
What's the lie, what's the truth? I cannot get over you.
I cannot get over you. Doesn't matter what I do. You're the reason I believe that love is real. Ain't nobody make me feel the way you make me feel. Darling, tell me, is it real?
Abla görmüyorum oranı.
Evet. <laughs> Şimdi bak bir şey anlatacağım size arkadaşlar. Bir gün şimdi annemle yatıyoruz, tamam mı? Böyle karantina zamanı. Anneannem, dedem falan var. Annemle birlikte yatıyoruz biz. Yağmur bir gün geldi ve Yağmur kendi vücudunda böyle oluşan tuhaf şeyleri çok çabuk bulabilir ve o sorunları çok çabuk iletebilir. Ve şöyle bir sorun buldu Yağmur kendine. Bakın dedi, bir şey yapıyor. Çok ilginç dedi. Şimdi bakın dedi. Spor yapıyordum odamda, bir şey keşfettim dedi. Odasında spor yapıyormuş. Gece saat on iki falan. <laughs> Ne yapıyordun yani, hatırlıyor musun?
Ya işte kafam yerinde değildi.
Dikti. <laughs> Aynen, karantinanın ilk zamanları on ikide. Gece on ikide herkes yatıyor, bu odasında spor yapıyor. Bu hareketi yaparken nefes alıyormuş. O nefes alması çok tuhafmış. Bak böyle yapıyor. Bak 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 şimdi diyor böyle bir. Ne oluyordu Yağmur?
Tamam. In...
Açıklar mısın? Ne hissediyordun?
Ya bilmiyorum. Infallible More Than Concealer L'Oreal Paris.
Yağmur ne kadar ruhsuz bir influencer'sın. Nereye göster? Arka tarafı içeriklerini gösteriyorsun idiot.
Yapamıyorum. Evet.
Tamam hadi devam et.
Hayır be salak.
Tırnağım kırıldı arkadaşlar. Şu lanet olası tırnağım.
Ay dertlere bak ya.
Ee, dert bu, bir dert.
Ay bembeyaz oldun. Bütün kontürün gitti. <laughs>
Anlayamıyorum ki.
Çok kötü oldu abla bu. Kontür üstüne mi sürseydim? İlk bunu mu sürmeliydim acaba? Ya yeter, tükürme. Ko- kontürü bir daha süreceğim. Aa, burayı unutmuşum.
Kulağıma kadar gitti zaten iyice tıkıyor. Bu sefer, bu sefer de bunu çok sürüyormuşsun. Bu sefer de koyu oluyormuş.
Bu sabah. Ya yana... Bu niye böyle ya?
Salaksın.
Oha. <laughs>
Ay insan bir hatasından bir kere daha yapar, ders alır, tamam mı?
Ya kenarıyla sürdüğümü düşünüyorum. Ay bir de görmüyorum orayı yani.
Loks diye yapışır. Hadi tamam, hadi şimdi dağıt şimdi. Abi ne yapıyorsun? Salak mısın?
Daha güzel olacak.
Artık göze geçmek istiyorum.
Aa, çok güzel oldu. İlk önce demek ki concealer mi sürmem gerekiyordu? Ya dön!
Bu kontür mü oluyor?
Hı hı. Ay yaklaş bakayım. Kamerada çok tuhaf duruyor galiba. Şöyle şöyle yapayım. Dur dön. Güzel oldu, güzel.
Evet. Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi el.
Ya elin zaten arkada bir yerin. <laughs>
Ne? <laughs>
Böyle gösteriyorsun gerizekalı.
Öyle yapmıyorlar mıydı?
Bırak. Zaten böyle gösteriyor, gösterdin. Salak bir elin zaten arkada. Yani bunu neden yaparsın? İnce bir üründür.
Hmm. Dön. Güzel gözüküyor ha. Bu mu yani? Komiklik anlayışım bu mu gerçekten? Bana vurmak mı yani?
<laughs> Evet. Seni dövmek istiyorum. <laughs> Bu highlighter mı? Ne bu?
Evet, highlighter.
Highlighter nereye sürüyorsun? Bir daha sür bakayım. Sen oraya kontür yapmadın mı? Zor çok. Az önce bandırmadığını biliyor musun? Bandırdığın gibi hissettin ama bandırmadın.
You look... O neydi abla? You look nice.
Karnım guruldadı.
Bunu asla anlamadım ki ne olduğunu.
Pembelik. Tamam, sen anladığın kadar sür işte. Göster önce. Bakın ne olduğunu göster. <laughs> Tamam, ne bu? Oku bakayım.
Hola. <laughs> İki öyle. Hola Benefit.
Oğla.
Bronzer bu.
Parlak bronzerlar nasıl oluyor?
Nereye süreceğim bunu? <laughs> Bütün yüzüne süresim var.
Ne oluyor şu an?
Bence bu böyle bir şey.
Allah'ım yardım et, yardım et geliyorum.
Bronzlaştın işte. Bunu neyle, neye kullandım bunu ya? İki saatte elime alıyorum alıyorum başka bir şey gösteriyorsun. <laughs> Ne yaptın bunu?
Hatırlamıyorum, kontür yapmıştın galiba burnuma. Ve sadece dokunuyoruz fırçayla. Sonra üfle dağılsın.
<laughs> Yapacaktım. Bak dön. İyi, yanlış yere falan sürdüm galiba ya da aşırı sürmüş de olabilirim, bilmiyorum.
Çeksin o zaman bir far. Far bir şeyler sürsene.
Arkadaşlar bununla alakalı hiçbir becerim yok.
Ha, yüzle alakalı her şeyi sahiptin o zaman yani.
Aa, kaşını yap. Kaşını mı önce yapacağız?
Ha, kaşımı yap. Nerede kaş fırçası? Jelimiz. Al önce kaşımı yap, ondan sonra göze geç. Gerizekalı al. Alsana.
Tamam dur. Şu sıralar en sevdiği şarkı ne?
Şu sıralar en çok sevdiğim şarkı ne biliyor musun?
Hı.
Ya ben gerçekten iğrenç bir hayat. Mezar. Mezar bilmem nesi.
Ne o zaman anlamadım.
<clears throat> Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Hadi yani bize bir sırrını anlat. Kimseye anlatmadığın bir sırrını ortaya çıkar.
Mal mısın?
Sırrın mı yok yoksa olan bir sırrını ortaya çıkarmam diye mi mal mısın dedim.
İkisi de.
Neden?
Hangisi neden tam olarak?
Bize açıklamayacaksın da kime açıklayacaksın sırrı?
Mal mısın? Yapıştıramadım. Öyle bir şey vardı. Kaş taramayı çok seviyorum.
Saçlarını taramaz, kaşlarını tarar.
<laughs>
Hadi bana far. Sonra eyeliner, sonra rimel, sonra ruj. And then finish o.
Nereden başlasam bilemiyorum.
Hadi Yağmur renk seç. Arkadaşlar siz de görün.
Ya şu ikisini kullanacağım. Bunu ve bunu kullanacağım. Belki araya şunu karıştırırım.
Hı hı. İstediğinden başla. İstediğinde ne, ne biliyorsan yani.
Dağılıyor.
Aa, bastırıyorsun. Korkuyorum. Ne yaptın Yağmur?
Ya far becerim yok.
Ne renk oldu? Çok merak ediyorum. Görmüyorum zaten. Hadi yap.
Fazla geri yanlış yerlere gittim.
Kötü şeyler olduğunu düşünüyorum şu an gözümde. Aa bastırma, acıyor.
E sen de mızmız ya.
Hayır gerizekalı, gözümden ameliyat olduğumu biliyorsun.
Aa unuttum.
Teşekkür ederim.
Ya dön. Ya of. İğrenç bir şey far sürmek. Bu yüzden kullanmıyorum işte. Dön diğer tarafına. Ay o tarafı düzgün yapayım bari. Tek yarım şey gözüküyor.
Bastırma çok.
Özür.
<laughs> Bir de vuruyor bilmişler gibi. Ee?
Bu taraf daha iyi gözüktü. Değişeceğiz mi?
Bilmem, sen düşün.
Gözünü çok kapatma. Kırışınca şey oldu. Çizgi çizgi çıktı.
Hadi tamam.
Hayır tamam. Hayır bunu, bunu bunun üstüne sürdüm.
Çok merak ediyorum gözümü şu an.
Ya beni linçleyecekler. Çok yukarı çıkarmışım.
<laughs> İki saattir aynı yere fıçı fıçı.
Okay, it's time for eyeliner. Çok boş.
Kurusaydım beklemesini direkt diye tırnağınla kazıyabilirdin yani.
<laughs> Kırıldı dizim.
<laughs> Dizini kırdın. Hadi. Evet, Yağmur bana eyeliner çekiyor.
Tamam. Gö- Kaydırdı.
Hayır sen hiçbir şey yapmadın.
Vallahi kaydırdı.
Yavaş yavaş ama gel.
Ay yani.
Aa. <laughs> Ne oluyor? Fokurdadı boğazım. Hadi.
Duydum.
Sen kendi gözüne bak, aptal idiot.
Ama böyle olmaz ki.
Yağmur nereye kadar gitti?
Kötü git. Ya tamam bunu yapalım, onu düzeltiriz. Ya çok güldün çünkü salak. Çok kötü karışıyor gözün.
Kırışmasın diye böyle yapıyorum hadi.
Düz sürüyorum. Bunun gözü kapandı mı? Üst tarafı aşağı iniyor.
Ben bakmayacağım, evet.
Pes edeceğim galiba.
Hadi devam, bitti zaten, ruja geçeceğiz şimdi. <laughs> Yap bir şeyler.
Senin yüzünden ya. Niye gülüyorsun? Bok gibi oldu.
Aç, kapat gözünü. Açma gözünü. Biri daha bakıyor biraz. Ay neyse, tek tarafını da göz.
Burnumun içi de kaşınıyor o fırçalardan.
Kendime sürebiliyorum da başkasına ilk defa sürdüm, olmuyormuş.
Şimdi rimel sür bana birazcık. Evet, nasıl bir e, ürün sence? Hadi o şeyle puanla.
Bu mu?
Sür ve puanla, evet.
Tamam.
On üzerinden kaç verirsin değerli make-up artistimiz? Ay gördün de sürüş. Neyse tamam.
Aç gözünü. Aç gözünü.
Salak sokarsın diye korkuyorum.
Ya salak mısın? Niye sokayım?
Çok salaksın, senin yerim. Çok salak bu. Gerçekten.
<laughs> Aç gözünü.
Burnuma bastırma.
Özür dilerim.
Ya gözüme sokma sakın.
Tamam.
Ya çok ters sürüyorsun.
Yani kendime sürüp anlayabilirim.
Tamam.
Başkasına süremiyorum.
Son olarak ruj.
Ruj. Martı şeyi gibi oldu. <laughs> Yapma şöyle şeyler. Ağzına sokacağım şunu. <laughs> Vallahi gerçekten sokacağım boğazına.
Ya yapmadın.
Ya aptal, korkuyorum. Yapma şunu. Sokacağım.
Aa! Yapmadın.
Ya abla.
Bitti mi şu an?
Kamu spotu, başkasına makyaj yapmayın.
Salak yapamıyorsun çünkü.
Ya ne yapayım ya?
What the fuck? Şimdi arkadaşlar yakınınıza geliyorum. Şöyle beraber makyajı değerlendirelim.
Boşu boşuna şey olmadım yani.
Bir saniye.
Hayır, o kadar yaklaşma. Çok kötü oldu.
Nasıl olabilir ki böyle bir şey?
Yani sen boşuna makyaj artisti olmadın yani. Kendime gerek duymuyorum. Senden yardım alıyorum.
Evet, sen de diş hekimi oluyorsun. İleride bana yardım edeceksin dişlerim konusunda.
Evet, salak.
Bu arada peki ne oldu? Annemi doktor kontrolüne götürdük biz. Şu an makyajdan çok alakasız bir konu şu anda bu. Annemi doktor kontrolüne götürdük. Dişiyle ilgili bir sıkıntı vardı. Çenesiyle ilgili. Çene kemiğiyle ilgili. Ben de şey dedim. Benim ağzımda süt dişi var dedim. Bu arada gerçekten benim ağzımda süt dişi var. Şöyle aşırı beyaz, yani diğerlerine göre çok daha beyaz olan bir süt dişim var. Onu gösterdim. Doktor dedi ki nasıl yani? <laughs> Ağzına nasıl süt dişi var? Neyse işte röntgen falan çekildi. Bir baktı azı dişim yok. Çıkmamış. Süt dişi hala duruyor orada. Arkadan azı dişi gelecekti normalde. Normal şartlar altında ama gelmemiş. Şey, çenemde kemik var. Ay diş var. Diş de zaten bir kemik değil mi? Diş bir kemik değil midir?
Tuhaf bir soru yani.
<laughs> Nasıl tuhaf? Diş nedir?
Bir sürü şeyi var onun, katmanı var ama kemik değil, hayır.
Kemik benzer görünse de çok farklılardır. Hı.
Evet.
İyi ki değilmiş. Yoksa ağzına sıçardım çünkü diş hekimliği okuyor kendisi. Ve buna emin olmaman da çok tuhaf yani. Neyse.
Ya öyle bir şey, diş kemiktir, öyle şeyler öğrenmiyoruz.
<laughs> Neyse işte ondan sonra bir baktılar azı kemik, azı dişim var burada çıkmamış. İşte muhtemelen şura, şuramdan bir diş çıkacak. O süt dişini çekecekler. Sonra dişler, dişime tel takılacak. Onu yukarı çekmek için. Sonra yirmilik dişlerim alınacak. Çok uzun bir süreç bekliyor beni ağzımın içiyle ilgili. Bu da ayrıca bir hikaye olacak yani arkadaşlar. Burun yaptı, yapıldı, dudak yapıldı, makyaj yapıldı ama hoşuma gitmedi şu an. Dişler de yapılacak inşallah. Yani kendine gelecekler diye düşünüyorum. yirmilik dişleri çok sıkıntılı çünkü. Biliyorsunuzdur. Onun dışında makyajım bok gibi.
Bana bir öpücük verirsen kurtulursun. Sana ayakkabı alırım.
Almadı.
Çünkü iki tane videoya anlaştık.
Tamam, bundan sonra alacak o zaman yani.
Alırız.
Alacaksın.
Yani inşallah biraz beklemen lazım.
Ne kadar?
Bir, bir ay YouTube parasından kazandığımda alabilirim. Bilmiyorum. E, Yağmur da çok havalı tuhaf bir kız. Neyse arkadaşlar bu kadar. Daha dur saçlarımı salayım da şöyle güzel gözükeyim size. Şimdi poz, poz keseyim şöyle.
Hmm.
Evet arkadaşlar. Bugünkü make-up artimiz Yağmur Tezsay.
Artemis.
Partimiz mi dedim?
Artemis dedim.
Make-up artistimiz Yağmur Tezsay. Ve ben de um, my can girl. Oh my god girl. Ben kendim çok güzel olduğum için ne kadar kötü makyaj yapılırsa yapılsın gayet mükemmel gözüküyorum. O yüzden Yağmur'u kesinlikle judgment yapmıyoruz. Değil mi? Yargılamak no. Hmm, I kissed you. Neyse.
Oldu muyuz?
Evet arkadaşlar, beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Yağmur'u kırmamak için söylüyorum bunu. Ben çok beğendim. <clears throat> Kameraya bak, Yağmur kendini izleme.
Ay. <laughs> Hep oraya baktım bu arada. Yani kameraya hiç bakmadım. İlk defa bakıyorum.
Egoist, mazoşist.
Ya deli misin hiç? Yani aklıma bile gelmedi.
Deli misin? Neyse. Ya ben işte Yağmur'u kırmamak için diyeceğim. Çok beğendim. Değişik bir makyaj. Bu makyajı dışarı çıkarmayayım. Hayır.
Ben de çıkmam, merak etme.
Yağmur için beş dakika falan bu makyajla durabilirim. Onun dışında Yağmur Girl'ün Instagram'ı takip etmek istiyorsanız arkadaşlar takip et etmeyin. Beni takip edin. Beni Instagram'dan, TikTok'tan, Twitter'dan, YouTube'dan yani buradan abone olun, takip edin. Ee, özellikle TikTok'tan, TikTok'a da beklerim sizi. Çünkü yakında bir milyon olacağız orada da. Ya ben yok bir şey öyle düşündüm, biraz mutsuz oldum da. Bir an bir şey boş ver.
Niye?
Sevgilim var mı?
Ay al. Ay. Yok abla.
Dürüst olup olmadığını nereden bileceğim?
Ayrıca kaşını da bitirmemiş.
Evet, kaşınımı yapmadım. <laughs>
Şimdi fark ettim. Bir şey olmaz. Arada kaynadı o.
Neyse, çok güzel oldu bu hoş. En güzel kaşım oldu bu arada, bir şey yapmadığın için o da. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz, Yağmur Girl'ün yaptığı mükemmel makyajı beğendiyseniz like kesinlikle atıyoruz. Yorum atıyoruz. Yakın bir zamanda içinizden birine ya makyaj yapacağım ya da içinizden biri bana makyaj yapacak. Yani ben yapmayı tercih ederim, daha mantıklı olur.
Yani evet.
<laughs> Ama siz de yapabilirsiniz, sıkıntı yok. Yani böyle komik, böyle hani yapamıyorum falan, o tarz bir makyaj.
Ya da böyle ya ben görüyorum Instagram'da, TikTok'ta falan bu işlerle uğraşan, hobi olarak yapanlar var. Güzel yapıyorlar. Onları bulabilirsin. Hadi.
Evet. Arkadaşlar bir sonraki cumartesi görüşmek üzere. Sizleri Yağmur Girl'ümle beraber çok öpüyoruz. Kendinize iyi bakın.
Öp.
Sakın korona olmayın. Adios amigos.
Ya bırak artık.
Forlantos.
Ya bırak. Tamam. Abla bırak.